Merhaba dostlarım, ben Neo. Muhtemelen devam ettirmeyeceğim yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Zehirli Düşünceler. Bu seride çok tehlikeli, çok toksik, özellikle göz önünde olan, sürekli karşımıza çıkan ve örnek alınan kişilerin genel kafa yapısını inceleyeceğiz. Serimizin ilk kurbanı hem psikolog, hem yazar, hem yaşam koçu, hem ilişki uzmanı, hem Haydar Dümen kadın versiyonu, hem de sorulamayan soruları yanıtlayan kadın olarak hayatımıza giren Esra Ezmeci. Sorulamayan sorular derken tam olarak aklınızdan şu an geçenlerden bahsediyorum. Çünkü kadına gelen soruların büyük bir çoğunluğu tam olarak şöyle.
Şimdi aklıma bir soru geldi. Bir tane biri sormuştu. <laughs> Şey e, ko- kocası karısına işte ünlü kişilerin maskesini taktırıyormuş cinsellik sırasında ki hani hep farklı kadın gibi olsun.
Aa!
Tabii o çok tuhaf bir şey, kötü bir şey ama yani her türlü fantezi olabilir insanın zihninde iki kişi arasında.
O da farkında Türkiye'nin cinselliğin Afrika'sı olduğunu, bunun bir güzel ekmeğini yiyor. Ha bir güzel ekmeğini yemesi kötü bir şey mi? Tabii ki de kötü bir şey değil. Fakat insanları o kadar yanlış yönlendiriyor ki kendisi. Bence bu konuları işin uzmanları hariç hiç kimsenin konuşmaması gerekiyor. Yani kadın erkek beynini çok iyi çözdüğünüzü zannediyorsunuz ama hiçbir şekilde bir bilginiz yok. Çünkü söylediklerinizin hiçbir bilimsellikle de alakası yok. Yine aynı şekilde söyledikleriniz Türkiye dışında artık tamamen işlevini yitirmiş durumda. Bizim gibi Avrupa ve Orta Doğu arasında sıkışmış bir millet dışında hiç kimse artık bu kurallara uymuyor. Birazdan örneklerini zaten göstereceğim. Ya normalde hiç tarzım değildir bu tarz kişileri konuşmak ama artık gerçekten dayanamıyorum. Her yerde insanların hayatlarını nasıl sikeriz videoları çıkıyor karşıma. Sosyal medya zaten lağım çukuruydu. Bu kadın erkek beynini çok iyi çözdüğünü düşünen ilişki uzmanları ve motivasyoncular yüzünden lağım çukurundan beter oldu. Ağzı olan herkes tavsiye veriyor arkadaş. Herkes ilişki uzmanı, hiçbir bilimsellik yok. Altını doldurabileceği araştırma veya tespit yok. Tamamen kahvede sohbet ediyormuş gibi insanlar konuşuyorlar ve deli gibi para kazanıyorlar. Hayır anlamıyorum, bu insanlardan tavsiye alanların çevresinde hiç mi arkadaşı yok da bu fikirleri ilk kez duyuyormuş gibi tepki veriyorlar? Ya kadın erkek erkektir, kadın kadındır dese aa çok haklı diyecekler neredeyse. Zaten bu fikirler Orta Doğu fikirleri. Zaten bu fikirler yaklaşık yüz yıldır hala bir gıdım ilerlemeyen ülkeler tarafından tartışılıyor. Hemen birkaç örnek vererek bakalım bu ablamız neler söylüyor. Ekşi Sözlük'te bir başta zamanında mahkeme kararı verdirip kapattırmıştı. <laughs> Öyle birkaç söylediği şey ifşalandığı için. Umarım benim videoma aynısını yapmaz. Zira böyle bir şey yaparsa eğer bir sonraki video video değil füze olur. Bilenler bilir.
Öfke nasıl bir dürtüyse cinsellik de bir dürtü. Nasıl boğaya kırmızı tutarsın, boğaya böyle kırmızıya gelir ya hani boğa gü- şeylerinde, güreşlerinde. Kırmızı dürtüleri çoğaltan bir renk. Öfke de bir dürtü, cinsellik de bir dürtü.
Yani
Yani bu dürtüleri çoğaltmak istiyorsanız şu kırmızı siyahı kombinleyin.
peki iç çamaşırında da aynı şey.
Evet.
Ya bu çok önemli bir şey değil ama yani kadının ne kadar cahil olduğunu şu söylediği cümleden bile anlayabilirsiniz. Kadın ciddi ciddi boğanın kırmızı renge sinirlendiğini düşünüyor. Ve bu muhtemelen bin dokuz yüz seksenden beri tartışılan bir konu değil. Çünkü boğalar kırmızı renge sinirlenmezler. Sadece boğalar değil, bütün sığırlar kırmızı ve yeşil renk körüdür. Boğaları saldırıya geçiren şey o kırmızı her ne boksa değil, matadorların yaptığı hareketlerdir. Ha kırmızı renk cinsel dürtüyü harekete geçirir mi geçirmez mi, bu başka bir videonun konusu.
Şu an bununla ilgilenmiyorum.
Ben düğünde takılan takıların daha çok kadına ait olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, o aslında bir hediyeleşme. O hediye kadına bir garanti ya da ileride kullanabileceği maddi olarak da kendi gücünü hani bir şekilde saklayabileceği bir güvence olarak görüyorum.
Tabii.
O yüzden o altında mesela ben bir erkeğin biz bunu kullanırız ya da işte ileride şöyle yaparız diye onu kendine ait ya da ortak bir güvence olarak görmesini de çok kabul etmiyorum. Yani
Ya yemin ediyorum psikolog olsam bu kadını mahkemeye verirdim. Kesinlikle böyle psikolog olmamalı. Meslekleri inanılmaz şekilde yanlış tanıtıyorlar. Ne demek takılar kadının, ne demek kadının <laughs> güvencesi, ne demek ortak bir iş için kullanılmamalı. Takı adetinin artık saçma olduğu konusuna girmek bile istemiyorum da hala sevenler varsa saygım sonsuz. Çok da kötü bir adet değil yani, olsun işte, yardım ediyorlar evlenen çiftlere. Gerçi o para her türlü düğündür, ıvırdır zıvırdır oradan çıkıyor da. Neyse. Altının amacı zaten borçlar varsa ödensin, ihtiyaç olduğunda bozdurulsun değil midir? Neden sadece kadının oluyor? Düğünü erkek yapsın, ev eşyalarını erkek alsın, arabasından pastasına kadar her şeyi erkek alsın ama altınlar kadının olsun. Neden? Kadının <laughs> ilerleyen zamanlardaki güvencesi ne demek? Banka kredisi mi alıyorsun? Evlendikten sonra zaten aile oluyorsun. O sarı teneke parçasını ortak kullanmayacaksan ne anlamı var? Evde alınan domates bile ortakken altın neden bir kişinin oluyor? Araba ortak, ev ortak, eşyalar ortak, buzdolabı ortak, çamaşır makinesi ortak, her şey ortak. Bence maaşlar bile ortak olmalı. Birleştirirsin paranı, faturaları, harcamaları yaparsın, alışverişini ortak yaparsın, kimin ne ihtiyacı varsa ayrı ayrı alırsın. Kalanıyla da plan yaparsın, artık size kalmış bir şey. Zaten evliliğin amacı bu yani. Evlilik böyle bir şey. Sadece böyle bir şey değil ama evliliğin içinde
Ama eğer siz, şimdi karım hem yalancı hem dolandırıcı olabilir mi? Şimdi yalancı ve dolandırıcı kelimesini tek başına alırsanız çok negatif bir anlamı var. Şimdi burada sizin de ne yaptığınız önemli. Siz devamlı işte şu altınları kullanırız, altınları satarız, aman altını satıp orayı alırız, benim anneme veririm diyerek çok kavga ettiyseniz ve e, kadıncağız da artık bu kavgaların tükenmesi için
bu da var. Evet, bu arada maalesef adamın karısı hem dolandırıcı hem yalancı ve inanılmaz bir boşanma sebebi. Hem de yüksek bir tazminat vermek zorunda o kadın. Bildiğin kadın hırsızlık yapmış lan. Hem de kocasına karşı. Gitmiş annesine vermiş altınları. Ya bu bildiğin dolandırıcılık. Adamın ne söylediğinin herhangi bir önemi yok. Altınları kullanalım demiş. Ne bileyim işte şuraya buraya yatıralım demiş. Ya bu hiç önemli değil. Ki niyet okuyor şu anda yani. Bunu söylediğinin de bir garantisi yok adamın. Demin söylediğim gibi o sarı teneke parçasını kullanmayacaksan herhangi bir değere sahip değil. Görüyorsunuz değil mi? İş kadın tarafına gelince nasıl niyet okuyorlar işte. Kadıncağız kavgalar bitsin diye yapmışmışmış. Ya size geleceğim birazdan buraya, bekleyin.
bence bir erkek evlendikten sonra altınları unutsun. Yani hep şöyledir, o kadın onu güvence olarak görüyor ve kadın, yani böyle altın hep bizim kültürümüzde de kadına ait verilmiş bir hediye olarak görülüyor. Çünkü şundan dolayı,
Yani
üç gün önce yüklediğim videoda Fatih Erbakan'ın on dört on beş yaşında kızlar evlenebilir çünkü Anadolu'da bizim kültürümüzde, örfümüzde, adetimizde yıllarca nenelerimiz bu şekilde evlilik yaptı sözlerine karşılık bir cümle kurmuştum hatırlarsanız. Demiştim ki bir insan cümleye kültürle, örfle, adetle başlıyorsa oradan kaçın. Aynı şey Esra Ezmeci için de geçerli. Hatta Esra Ezmeci çok daha tehlikeli. Ulan ne güzel ya, yeri geldiğinde kültür, örf, adet diyelim, yeri geldiğinde de hayır ya bu devirde kadına bunlar yapılamaz diyelim. Ya senin kültür dediğin Türk kültürü içerisinde kadınların Anadolu'da herhangi bir söz hakkı yoktu bundan yirmi otuz sene, kırk sene önce. Yoktu. Kandırmayalım birbirimizi. Senin kültür diye savunduğun şeyin içerisinde kadınlar iki eşeğe satılıyordu. Ne kültüründen bahsediyorsun? Sanki muazzam bir kültüre sahipmişiz gibi. Herhangi bir söz hakkınız yoktu. Senin kültür diye savunduğun o örf adetlerde senin bu programa, sen bu programa çıkamazdın, konuşamazdın bu şekilde. Bu sorulara cevap veremezdin. Bizim böyle bir kültürümüz yok. Kadınlar şu an bu kadar rahat yaşıyorlarsa, rahat yaşıyorlardan kastım tabii ki hala birçok problemimiz var. Ama bundan elli sene altmış sene öncesine nazaran çok daha rahat yaşıyorlarsa kültürümüzü, örfümüzü, adetimizi bir kenara bıraktığımızdan dolayı bu kadar rahat yaşıyorlar. Yoksa on dört on beş yaşında zorla evlendirilmeye devam edeceklerdi. Tutturmuşsunuz bir bizim kültürümüz, bizim kültürümüz diye yeri geldiğinde dehşet bir pozitif ayrımcılık yapmayı biliyorsunuz ama. E bir erkek çıkıp dese ki işte bizim kültürümüzde kadının söz hakkı yoktur derse ne diyeceksin? Doğru, o da bizim kültürümüzde vardı. Ama şu anda o kurallara uymuyoruz, uymamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar bu düşüncelere karşı olmaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü beynimiz var. Niye? Çünkü düşünebiliyoruz. Niye? Çünkü dünya gelişiyor. Aynı şekilde beynimiz var şu anda, düşünebiliyoruz ve bunları reddettiğimiz gibi, bu çağ dışı düşünceleri reddettiğimiz gibi altın bizim kültürümüzde kadına aittir denilen düşünceyi de reddedebiliyoruz. Çünkü reddetmek zorundayız. Eğer reddetmezsek bu ikiyüzlülük olur.
Hiç mesela sen erkekle bir yere gidip para ödemez misin?
Ay, yok.
Hiç ödemedin mi?
Hiç ödemedim. Hayır, niye öde yani ödesin o, onun, yani ben onu tabii ki de misyonu olarak görüyorum. Bir kadını yemeğe çıkarmanın da bir kültürü vardır. Ben o paranın belki on katını evet ödeyebilecek gücüm var, çalışıyorum, kazanıyorum Allah'a şükür. Bu benim hani paramın olmamasıyla alakalı bir şey değil.
Bir de benden öde diye istiyorsun diyor.
O zaman kadınlara e, hesap ödeten erkekler saygısız mı?
Yani şöyle, saygısız mı değil, eril dengesini kaybetmiş. Bana çok erkek gibi gelmiyor.
Ne demek eril dengesini kaybetmek?
Yani mesela e, ben saygı duymam.
Kadın saygı mı duymaz?
Bir de benden ödememi bekleyecek erkekle zaten bir daha yemeğe çıkmam.
Seviyorsan mesela.
Sevmem ben öyle erkek.
Al işte ya, <laughs> a, a, böyle bir şey yok bak, gerçekten yok ya. Ciddi ciddi hala bu kafada insanların olduğuna bak yemin ederim inanamıyorum. Ben şaka olduğunu falan düşünüyordum. Hala bu tartışma var. Hesabı kadın mı ödemeli, erkek mi ödemeli? Hesabı ödemeyen erkek erkek. Ya bu ne kadar iğrenç bir düşünce yapısı ya. Adamın parası yoktur, ne bileyim kadın davet etmiştir. Bence hesabı bu arada net bir şekilde davet eden ödemeli. Ha bizim Kültürümüzde maalesef genelde erkekler davet ettiği için evet onlar ödüyorlar ama ödeme zorunluluğu diye bir şey söz konusu değil. Bak içinden gelerek ödeyebilirsin mesela. Ben de genelde hesap ödeyen tarafımdır ki hesap ödemeyi seven birisiyim. Ama bunu bir zorunluluk olarak yapmıyorum. Tamamen içimden geldiği için yapıyorum. Erkeğim ben, hesabı ben öderim kafa yapım yok. Olmamalı. Eğer zorunluluk olursa orada işler değişir. Çünkü zorunluluk olduğu zaman insan kendini geri zekalı gibi hissediyor. Ama ödemek istiyorsan tabii ki ödersin. Hepsini sen öde. Hiç önemli değil. Ömür boyu da öderim. Ama zorunluluktan dolayı değil, istediğim için. Bu erkeğin bir misyonu, erkeğin bir görevi değil. Ya kalmadı bu tartışma ya. Dünyanın hiçbir yerinde bu tartışma kalmadı. Bak yemin ediyorum size yok oğlum böyle bir şey lan. Türkiye'ye gelen turistlerden bile görebilirsiniz. Başka bir ülkeye gitmenize gerek yok. Kadınla erkek oturuyor. Hesap geliyor, kadın elini cüzdanına atıyor. Hem de yeni tanıştığı bir Türk'le date'e çıktığı halde. Benim kendi arkadaşlarım var ya. Tatile gelen turiste kahve içiyorlar. Kadın ödüyor hesabı ve bu gayet normal bir şey onlar için. Oğlum çoğu ülkede artık böyle bir kadınla bir yemeğe çıktığınızda veya bir kahve içmeye çıktığınızda gidip de keko gibi hesabı ben ödeyeceğim, ben erkeğim dersen ağzınıza sıçarlar. Bazı kültürlerde bu saygısızlık olarak bile görülüyor. Çünkü dünyanın dediğim gibi hiçbir yerinde bu tartışma kalmadı artık arkadaş. Bir de bu hesabı erkek ödemeli muhabbetinin nereden çıktığını araştırın, şok olacaksınız. O sandığınız gibi bir şey değil arkadaşlar. Değil, inanın bana değil. Altında çok ciddi bir anlam yatıyor. Erkek beni evden alsın, erkek hesabımı ödesin, erkek beni tatile götürsün, erkek bana hediyeler alsın muhabbetinin altında yatan şey bir beklentidir ve o beklentiyi karşılamak zorundasınız. Anlamışsınızdır demek istediğimi çünkü muhabbet buradan çıkmış zaten. Bunu hangi yabancıya sorarsanız sorun. Eğer hesabı ödemiyorsanız, elinizi cüzdanınıza atmıyorsanız bir beklenti vardır. Neyse çok detaya girmek istemiyorum. Küçük kardeşlerimiz izliyor. Araştırın bu muhabbetin nereden çıktığını. Araştırın. Bakalım bu cahilane düşüncelerinizden kurtulacak mısınız, kurtulmayacak mısınız? O yüzden diyorum artık çoğu yerde ben erkeğim hesabı ben öderim muhabbeti yaptığınızda saygısızlık olarak görülmesinin bir nedeni var. Yani çok yazık. Araştırdığım kadarıyla bu insana terapiye gelen insanlar falan varmış. Şimdi baya baya kalabalık oluyormuş. Çok yoğun bir insanmış ya. Uf. Hmm. <laughs>